Ezeli rakip değillerdi, hatta dost takımlardı. Ama hoşgörü yerini bir anda öfkeye bıraktı. Adanaspor Ceyhanspor arasındaki dostluk maçında taraftar sahaya indi. Ortalık birden karıştı. Olaylarda iki kişi bıçakla yaralandı.
Dostluk maçı için sahaya çıktılar ama dostluktan eser yoktu. Taraftar birbirine düşman kesildi. Sahada tekme tokat kavga çıktı. Maçın ev sahibi Ceyhanspor'du. Adanaspor sezon açılışı için oradaydı. Maç kıran kırana geçecek ama kazanan dostluk olacaktı. Yani hedef buydu. Bu yüzden de güvenlik önlemi istenmedi. Hatta Ceyhanspor afiş açtı, karşı takıma başarılar diledi. Ama taraftar rahat durmadı. Daha beşinci dakikada tartışma büyüdü, tekme tokat kavgaya dönüştü. Taraftarlar sahaya indi, kimse kimseye acımadı. Futbolcular da maçı bıraktı, taraftarları ayırmaya çalıştı ancak dinleyen olmadı. Protokoldekiler de araya girdi. Kavgada iki genç bıçakla yaralandı. İlk müdahale düştükleri yerde yapıldı. Olay yerine polisler geldi. Öfkeli taraftarları dışarı çıkarttı. Sonunda sinirler yatıştı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Polis kavgaya karışan iki kişiyi gözaltına aldı.
Adana'da Ceyhanspor Adanaspor hazırlık maçında taraftarlar arasında olaylar çıktı. Tribünde başlayıp sahaya sıçrayan kavgada iki kişi bıçakla yaralandı.
Dostluk maçında bıçaklı kavga çıktı. Adana'da Ceyhanspor ile Adanaspor hazırlık maçı için karşı karşıya geldi. Ceyhanspor'un ev sahipliği yaptığı maçta ilk düdükle birlikte gerginlik çıktı. Taraftarlar arasındaki sözlü tartışma bıçaklı kavgaya dönüştü. Sahaya atlayan taraftarlar birbirine girdi. Saha ortasındaki kavgada yirmi yaşındaki Alaaddin Çelebi ile on yedi yaşındaki Mustafa Aydar bıçaklandı. Kavgaya karıştığı belirlenen iki kişi gözaltına alındı. Dostluk maçı bıçaklı kavga nedeniyle iptal edildi. Yaralılar kaldırıldıkları hastanede tedavi altına alındı.
O bıçak, bu bıçakla, bu bıçak saladı değil mi? Yok. Bir dakika içeri. Ambulans geliyor. Bir bırakın, ambulans geliyor. Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Ceyhanspor'la Adanaspor arasındaki hazırlık maçında tribünler karıştı. Taraftarlar arasında küfürleşmeyle başlayan olaylar sahaya da sıçradı. Olaylar sırasında bıçaklanan iki kişi yaralandı.
Ceyhanspor'la Adanaspor'un dostluk adına bir araya geldiği hazırlık karşılaşmasında küfürler havada uçuştu. Tribünler karıştı. Adanaspor lige verilen arayı değerlendirerek Ceyhanspor'un sezon açılışı için organize edilen dostluk maçına gitti. Ceyhanspor'un ev sahipliği yaptığı maçta ilk düdükle birlikte gerginlik de kendini gösterdi. Taraftarlar arasındaki küfürleşme maçın beşinci dakikasında kavgaya dönüştü. Sahaya atlayan taraftarlar birbirlerine girdi. Saha ortasındaki kavgada iki kişi bıçaklandı. Hazırlık amacıyla yapıldığı için polisten güvenlik tedbiri istenmeyen maç iptal oldu. Olaylar üzerine stada çok sayıda polis sevk edildi. Protokolde yer alan eski Ceyhan İlçe Emniyet Müdürü Bayram Kadir Tüylü'nün araya girmesiyle kavga yatıştı. Kavgaya karışanlardan iki kişi gözaltına alındı. Adanaspor taraftarları ve futbolcular polis eskortunda ve geniş güvenlik önlemi altında ilçe dışına çıkartılarak gönderildi.
Ceyhanspor ve Adanaspor'un hazırlık maçında taraftarlar arasında kavga çıktı. Kavgada iki kişi bıçaklanarak yaralandı.
Tekme tokat birbirlerine girdiler. Daha maç başlamadan kavga başladı. Kavgada bıçaklar konuştu. Ceyhanspor ve Adanaspor'un hazırlık maçında taraftarlar arasında küfür nedeniyle kavga çıktı. Tribünde başlayan kavga sahaya da sıçradı.
Taraftarlar tekme tokat birbirine girdi. Hazırlık maçı olduğu için stadyumda polis yoktu. Kavgada yirmi yaşındaki Alaaddin Çelebi ile on yedi yaşındaki Mustafa Aydar bıçakla yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Polis iki kişiyi gözaltına aldı.